Bugün sizlerle beraber PojavLauncher Minecraft oynayacağız. Ee, e, ya Bed Wars ya da Survival oynayacağız. İsterseniz yorumlara yazıp beraber de PojavLauncher beraber Survival ya da Bed Wars oynayabiliriz. Şey, Craftline falan öyle diye sunucular falan oynayabiliriz. Hadi uzatmadan geçelim. Biz şu anlık e, şey, Survival oynayacağız. Diğer serilerde de artık sunucular oynarız arkadaşlar. Şu an nasıl bir şey yapabiliriz? Heh. Zorluk normal. Zorluk zor, barışçıl kolay. Zor. Ee, arkadaşlar şu girsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, neydi? Survival girdim. Bir şey söyle bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar altta şurada kaydı storage emnot bir şey bir şey yazıyor ya. O uzun süre sonra gidiyor. Ondan kusura bakmayın. Ee, şimdi ağaç bulmaya başlayalım. Elim kameraya gittiği için benim yüzümü gör, göre, görmeyebilirsiniz. Ondan da kusura bakmayın. Biraz kasıyor ya. Arkadaşlar ee, bu Survivor'ın serisi gelecek. Yani böyle bir iki bölüm falan olmayacak. Oyun bitene kadar. Belki ee, kum dünyası da gelebilir. Yüz gün kum dünyası. Çöl işte. Yanlış söyledim. Ee, inventöre basalım. Ama arkadaşlar şu gitsin. Şu kardeş bir şey bir şey. O gidince videoya geri başlarım. Arkadaşlar geldim. Ee, gitti. Ondan videoyu başlattım geri, yoksa envanter falan hiç göremiyordum. Ee, ağaç kırmıştım. Ya, yanlışlıkla yere attım, alayım onları. Böyle envanter. Ee, yanlış yaptım ya. Tahta yapacaktım. Alayım. Şöyle. Bir de şöyle crafting table. Bir de çubuk yaparsam çok iyi olacak. Hoppa. Envanterden çık. Bloğu koy. Şöyle girelim. Şöyle ilk ilk kazma yapacağım. Taş kırmak için. Şöyle bir kazma. Bir tane de balta yapayım mı? Yapayım. Lazım olur. Şöyle. Şöyle kıralım.
Arkadaşlar e, ben bir tane YouTube'dan şey gördüm. E, kendim bir tane YouTube'dan şey gördüm. Eşya atma butonu. İsterseniz onun da videosunu atabilirim. Yani e, yorumlara yazmayı unutmayın isterseniz. E, ilk madene gidelim. Ama güzel bir maden bulmam gerekiyor benim. Aa, hasar yedim. Şu altta şöyle bir şeyler gözüküyor. Ya sanki iksir açmışım gibi. Bilmiyorum niyeyse. Bak, koyun varmış önümüzde. Kasıyor. Yakında da monitör alacağım arkadaşlar. İnşallah. Ve maden bulabilirsem çok tatlı olacak derken düştüm. Şöyle. Arkadaşlar isterseniz benimle de Survival oynayabilirsiniz. Ben genelde Craft Lime oynuyorum. Onunla beraber buluşabilirsek oradan. Hep beraber Bed Wars, Skyblock, Skywars, Survival. Öyle oynayabiliriz. Box P V P. Kendimi göre akşam olmuş. Yo, akşam olmamış, yanlış olmuş. Şöyle girelim. Şöyle. Hem balta hem kazma. Şöyle yapalım. Bir kazma. Bir kazma. Bir tane de balta. O güzel. Ee, şimdi envanterden çıkalım. Şöyle kıralım şu crafting table'ı, boşa gitmesin. Biraz daha taş kazalım. Belki ev yapabiliriz. Arkadaşlar videoyu çok uzun yapmayacağım ama e, uzun yapınca böyle premium bir şey istiyor, para istiyor. on dakikadan on iki dakikadan fazla yapınca. Yani max on bir dakika falan yapabilirim arkadaşlar. Ee, bayağı bir taş topladım. Nasıl çıkacağız biz buradan? Ee, blokla çıkalım ya. Taş sonra kazarız.
Tamamdır. Arkadaşlar niye blokların içini görebiliyorum? Şöyle bir şey varsa. X-ray gibi. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor, ondan kusura bakmayın. Şey soğancı. Ee, ne yapabiliriz? Şu andaki bir ev yapmaya başlayalım ama güzel bir yer lazım. Ondan nasıl yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Ee, arkadaşlar ben bir ayar yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. F P S'im biraz kötüydü, ondan en azından düzeltebildiğim kadar düzelttim. Arkadaşlar eskiden, eskiden böyle YouTube kanallarım vardı. Biraz abonesi fazlaydı ama az tabii. Yüzde falan vardı ama hesap banlandığı için daha şey yapamadım. Ama isterseniz Brawl Stars kanalı falan da açabilirim. Onlardan da video çok gidebilir, at, atabilirim. Yani isterseniz yorumlara yazın. Ben zaten yorumlara hep bakarım. Kalp de koyarım. Beğeni de atarım size. Oradan da oradan da konuşuruz zaten. Kar biyom, biyomuna geçmişiz. Biyom. Söylemedim, söyleyemedim bir ya. Kar biyomuna geçtik. Ee, evi böyle kar olduğu yerde yapsak bence güzel olur. Şöyle başlayalım. Böyle küçük ev yapacağım. Diğer şeylerde büyük ev zaten başlayacağım. Şöyle. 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 Hmm, şöyle. Bu eve yetmeyecek ama en azından bir iki blokluk yapsam zaten bitti olur. Şunları ben bir kırayım. Şöyle. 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 Ne güzel oldu. Böyle küçük ev ama yani olabileceği, olabildiği kadar. Şuraya kapı açalım. Bugünlük zaten buraya kadar yapabildik. Şöyle şöyle. Şöyle açayım, ışık da gelsin. Tamamdır. Zaten akşam oluyor arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük buraya kadar yapabildim. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten çok like ve abone istemiyorum ama yüksek abone olmayı istiyorum. İyi seyirler. Allah'a emanet, emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.